Lojistik takımları karşı karşıya geliyor. İki takım da geçtiğimiz sezonlarda aramızda olan. Mustafa geldi yine rakibini bozmak istedi ama kaybedilen bir top. İki takımın da çok fazla hani toplu hata yaptığını şu ana kadar söyleyebiliriz. Savunma uzaklaştırdı. Sol kanattan gelecek Huhtamaki hücumu. Gökhan dışarıya köşe vur.
Nasıl şu an yani?
Gürkan Kaygınok. Toplu hareket halinde Gürkan. Pasını aktardı. Mustafa aldı. Mustafa döndü, vurdu. Çerçeve.
Yeşil.
Burak.
Ha.
Kadir. Tek top başarılı. Bir kez daha Kadir doğru koşu yaptı. Kadir vurdu ve gol!
Ben de beş iki yüzdeyim.
Bir hata var. Bir şut dışarıya.
O da kesebilir.
Takımları karşı karşıya gelecekler. Gürkan. Uzaklardan bir şut kaleci. Tek tek. Mustafa tekrardan Uğur'a. Uğur sürpriz bir şut düşündü ama bu da çerçeve. İşareti bekleniyor. üç kişilik baraj istedi kaleci. Mustafa kaleye doğru şutu direğin üstüne. Ve bu endirekt serbest vuruş mu? Bakalım hakemine.
Veya değişiyor mu şu an?
Evet, endirekt serbest vuruş şimdi elini gördük. Mustafa geldi.
Renk.
Mustafa vurdu. Ve bir temas. En az üç dakika daha oynanacak mücadele. Bu arada ters bir top.
Bak daha koyu oldu.
Çok güzel bir çalım. Bir de pas. Mustafa karşı karşıya ve gol! Ve gol!
Renkine bir bak.
Topun başındaki isim Bektaş Çulha.
Daha koyu dur dur.
İşaret geldi. Bektaş dışarıya doğru.
Bir dakika. Dur dur şu an okey mi?
İçeri karambol var. Bir şut ve gol!
Tamam.
Topun başındaki isim Bektaş Çulha.
Ee, dört bin
İşaret geldi. Bektaş dışarıya doğru.
direkt beş.
İçeri karambol var. Bir şut ve gol! Gol!